Arkadaşlar, Elektroteknik YouTube kanalının herkese merhabalar. Bugün Altium kurulumu, HP Victus'ta testi ve ekstra olarak kütüphane eklemeyi göstereceğim. Öncelikle hangi siteden indirdiğimi göstereyim. Şu şekilde full program indirden indirdim. En son güncel sürüm bu sanırım. Bunu bu linkten indiriyorsunuz. Ardından bunun tabii ki de crack işlemi oluyor. Orayı bilgisayara indirdiğim için ben, yani kurduğum için orayı göstermeyeceğim ama bir video ekleyeceğim oraya. İndirdiğinizde şu şekilde geliyor. Offline setup'tan programı kuruyorsunuz ve burada sonu DLL olan, nokta DLL olan bir nasıl desem bir dosya var. O dosyayı kurduğunuz Altium dosyasının içerisine atmanız gerekiyor. Ve sadece bu kadar. Ardından lisansınızı Altium kabul ediyor. Onunla ilgili bir video ekleyeceğim açıklamalara. Kesinlikle işinize yarayacak. Peki indirdikten sonra tasarım yapacaksınız. Bunları nereden yapacaksınız? Yani hazır bir kütüphaneniz olması lazım. Tabii kendiniz de elle çizebilirsiniz ama hani bir sürü komponent var. Hani çok uğraştırıcı bence. O yüzden şu şekilde Celestial Altium Library GitHub. Buna GitHub adresine giriyoruz. Bunu zip olarak indiriyorsunuz. İndirdiğiniz zip'in içerisinde bunu direkt içeriye atamıyorsunuz. Şöyle bir şey indirmeniz lazım. Yine Altium Library olarak yazıyorsunuz Celestial'ın. Buraya tıklayıp bu siteye üye oluyorsunuz. Sonra login oluyorsunuz. Buradan üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben buraya kendi hesabımdan gireyim. Karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Buradan server login'den add new diyorsunuz. Buradan Altium Library seçeneğini işaretliyorsunuz. Create diyorsunuz ve ardından indiriyorsunuz. İndirdiğiniz şey şu şekilde bir dosya oluyor. Bu dosyayı peki ne yapıyoruz? Şuradan da ben gerçi direkt masa üstünden göstereyim. Bu GitHub'tan indirdiğiniz zip dosyasını çıkarttığınızda karşınıza şöyle bir yer açılıyor. Fakat bunun olmadığını düşünün. Bunu da indirip buranın içerisine atıyorsunuz. Tek yapmanız gereken işlem bu. Ardından Altium'u çalıştırıp Programı yani indirdiğimiz library programın içerisine atmamız gerekiyor. O işlemi de göstereceğim. Bunun crack işlemi dediğim gibi çok ilk başta zahmetliydi. Ben çok aradım video, bayağı aradım. Sonunda buldum. Aslında çok basitmiş ama çok zor kısımlarını herhalde diğer sürümlerinde daha kolay mı yapılıyordu artık? Sıkıntılı mıydı işlem bilmiyorum. Ama sonunda yapmayı başardık. O videoyu da dediğim gibi açıklamaya ekleyeceğim. Bu diğer videoların da linkini ekleyeceğim. Hatta şöyle yeni bir şey oluşturalım. Ama Altium ilk açıldığında maalesef böyle bir kendinden geçiyor. Kütüphane burada. Yani ben içeriye aktardım tüm kütüphaneleri. Şöyle görüyorsunuz. Bunların içerisinde yani bir sürü komponent var. Özellikle pasif elemanlarla ilgili bir sürü komponent var. Şuradan hemen yeni bir dosya oluşturalım. Şu şekilde bir deneme diye dosya oluşturalım. Bu içeriye yüklediğimiz kütüphanenin 3 boyutlu çizimleri vesaire hepsi var. Hepsini kontrol edebilirsiniz. Zaten çok bilinen bir kütüphane. YouTube'da bu işlerle uğraşan insanlar da kullanıyor. İşte mesela görüyorsunuz buradan burada burası op-amp'larla ilgili komponentler. Ben şuradan kapasitörleri göstereyim. Şurada görebiliyorsunuz. Tüm değerde, bütün şeyde kapasitör mevcut. Burada 3 boyutlu görüntüleri de var. Buradan da bakabilirsiniz. 2 boyutlu da var, 3 boyutlu da var. Şu şekilde. Ama data sheet'leri falan eklendi mi eklenmedi mi onlara açıkçası bakmadım. Peki o yüklediğimiz kütüphane içeriye nasıl taşıyoruz? Buradan mesela şu anda görüyorsunuz. Ben bunu remove edebilirim. Mesela remove ediyorum. Kaldırdım. Şu anda gitti. Yani yok. Tekrar içeriye aktaracağım. Install diyorum. Buradan all files. Tam, ben ilkten bunu seçmemiştim. Sonra tamamını seçtim. Bazen o gözden kaçabiliyor. Aç diyorsunuz. Bu kadar. Bitti. Close diyorsunuz ve artık komponentler geldi. Mesela bakın audio ile ilgili.
Daha deminki audioymuş, sesle alakalı. Hani ses sistemlerinde kullanılan komponentlerden sanırım. Arkadaşlar, burada dilediğiniz kadar komponent var. Yani işinize yarar. Artık değişik kitapta kütüphane yayınlayan insanlar da vardır. Oralardan da bakabilirsiniz. Bu video böyleydi. Bilgisayardaki testine gelecek olursak herhangi bir problemi yok. Yani fanları bile açmıyor bilgisayar. Bunu da böyle video video çok reklamını yaptık gibi oldu ama biraz da hastayım, kusura bakmayın, çok böyle sade şeyle anlatıyorum. Ee, dediğim gibi crack yükleme tarafında ben bir video ekleyeceğim açıklamalara. O kesinlikle işinize yarayacak. Buranın download linkini de, indirme linkini de ben açıklamalara bırakacağım. Bu şekilde. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın.